Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKXD oynuyoruz. .com nokta. Evet arkadaşlar. Biliyorum çok kısa zaman, yani bu günlerde video atmıyorum. Çünkü maalesef abone atamıyorum, zamanım olmuyor. Ama geri düzeleceğiz arkadaşlar. Bu arada abone olanlara çok teşekkür ediyorum. 590 abone olmuşuz. Teşekkür arkadaşlar. Teşekkürler. Hadi gelin o zaman. Kara Panter'den ayıcık almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Bence <gasps> ya özledim seni. Benim şeyim vardı ya. İşte çamurcum vardı bende ya. Kara Panter'e onu verdim. Oy, şuna bak Allah. Biz de bir tane alalım arkadaşlar. Nasıl okunuyor? Nasıl yazılıyor? Yazılışını biliyorum da okunuşunu bilmiyorum. Bir de mavi. Şunu da şey yapalım. Allah şimdi. Merhaba. Video. Arkadaşlar bu arada bir tane daha şey açmıştım. Yakın çıktı. Ben onu atam. Ancak rüyanda ya. Diyor. Şey o. Var mı? Merhaba. Efsanevi var. Kara Panter'e bunları alayım mı? Çok tatlılar. Aa. Ancak rüyanda zaten. Birisi Kara Panter'e bana şey vermişti. Ben de şey dedim. Herkeste ayıcık var. Bende de şey ayıcık değil de başka bir şey vardı.
Arkadaşlığım yememiş. Hiçbiri bilmiyor ama. Ha. Ay. Merhaba. Ben video oyunu. Kara Panter'e ne veriyorsun? Galaxy kedi istiyor. Ben bir galaksi kedi. Ya da biz buna galaksi kedi arayalım. Ama böyle Galaxy kedi. Kipi kipi kipi. Bizim burada şey yapıyordu ya. Galaxy kedi. Ancak merhaba. Evet arkadaşlar. Ah. Galaxy Caddy, Galaxy Caddy. Apiş. Abi. Abi. Apiş. Ya ne ya? Kedi, Galaxy kedi. Galaxy kedi istiyorum ben. Allah Allah. Ancak ben anlıyorum ama. Bu ne be? Merhaba. Video oyunu. Galaxy kedi. Galaxy kedi.
Arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hadi de yazamıyorum bak. Kedi onda var. Ha sen kara pant ancak rüyanda yürü git ya, Allah Allah. Bir de kara panter istiyor. Ancak rüyanda yürü. Ya bir sus ya. İstemiyorum diyorum. Oğlum bunlar aynısı. Ben de karakterimi değiştireyim ya. Aa! Bu sırada bende o kara panter var. Aa. Ne? <laughs> Ya video çekiyorum. Durmadı da hatta. Aa, çıldıracağım.
Sizin yapacağınız işinizi var ya. Uy! Bu bana istek atan. İnanmıyorum. Wow. Ops. Merhaba. Video oyunu. Ben ona hem ay pardon, hem Rakun hem de efsanevi kara panter vereyim. Verecek miyim? Bismillah. Ah! Oha. Ay pardon, Rakun'u verecektim ancak sana. Sultan papağanı vereyim ona. Çamurcuğum. Çamurcuğuma bir daha bakacağım. Ama rakun da vermiş. Oha, kara kara. Al sana kara panter. Yapamam diyecek. İnşallah yaparım. Yes. O kadar şey yaptım ki. Kara kedi. Dın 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 reklamla ay. Ay bakmayın be. Allah Allah, telefonum. Ha.
İşte oha. Oha, bu ne? Kara kedi, kara kedi geleceğini anımıza istemiş, şöyle olalım mutlu yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, yine sen güzeli kesici. Olsun varsın severi çok, önüme geçme yenersin. <sighs> Ateşi çok kendi arıza lazım bir gecelik. Yüzücü bakışını hani fotojenik. Aklıma takıldı. Kara kedi. Kara kedi. Bir dakika. Ben Sultan Papağan'la Rakun, sonra Kara Panteri verdim. 3 tane verdi. O bana 2 tane verdi. Aman neyse. Bir tane daha kuluçka yatırayım şöyle. Benim şansım ama çamurcuna bakacağım. Yani. Evet arkadaşlar. Kuluçkaya bir tane daha istiyorum. Ya kuluçkada kuluç çok, o kadar çok var ki. Yetmiyor. Hadi be. Hadi. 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 Bekliyorum hadi. Ah. Tamam. Hadi bekliyorum. Hadi anne, bekliyorum.
Gideyim de
Olmadı, olmuyor. Silip geri geleceğim.
Nereye atıyorsun? Çekiyorsun da videoları. Kime gönderiyorsun?
Geldim arkadaşlar. Tilkisi var. Aa. Arkadaşlar çamurcunu gene oldu. Ama yani bir tane sorun var. Biz de o zaman kara değil de. Aa, bunun da spora ihtiyacı var. Neyse sonrasında yaparım. Kara kedimi götürüyorum.
Ay. Ay. Ay, çok güzel. Şaka. Al. Bu ne yani? Şurada bir şey yok. Allah! Varmış. Ya burada kaç tane topluyoruz? Neyse ben bir yarışmaya katılacağım da nerede? Daha bu kadarmış. Acaba yani şu ne arkadaşlar? O nerede? Şu ne? Şu. Ne arkadaşlar? Hani orada tom mu? Şey mi? Ne varsa. Şu ne arkadaşlar? Yani bilmiyorum. Hı. Bu ne arkadaşlar? Kutuyu almak için arkadaşlar ama şeye ihtiyacım var. Ayı ihtiyacım var. Boto'yla bir tane daha şey alıyorum. Şurada Boto var bak. Şurada Boto var. Ayıcığı ver, Boto'yu al. Kırmızı başlıklı tilki. Tilki. Tiki. Tiki. Tilki. Arkadaşlar. Aa, hayır ya. Benim arkadaşım mıydı? Daha yeni öğreniyorum da. Benim arkadaşım. Ya. Çağıramıyorum. Ya niye şey? Neyse.
Ay, uykum geldi arkadaşlar. Ya çekil ya. Aa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Sometimes the way it sounds might hurt, but.